Azerbaycan'da baş veren olayları biz bugün yine hatırlayırız. Bu olaylar Güney Azerbaycan'da milli harekatın ilkin tecessümü kimi bizim dikkatimize sattı. Bu aslında milletin oyanış ve intibahıydı. Yani Azerbaycan Türk halkı artık özünü dert Öz hakkını başa düşür. Ve en vacibi odur ki Güney Azerbaycan Türkleri bugün öz hakkı uğrunda mübarize aparmak dedi. Bu milletin oyanışı demektir. Bəli. Güney Azerbaycan e, Azerbaycan'da keçen il baş veren bu e, olaylar hakkında biz eşiden de çok mütessir olduk. Bu olaylar tesadüf idi mi? Veya da ki bu zaruretten yaranmıştı. Şüphe yoktur ki bu hadiseler e, milli zaruretle bağlı bir meseleydi. Yani bunu adıca İran gazetelerinde olan haşerat şeklinde Azerbaycanların Azerbaycan Türklerinin benzedilmesi vesaire aslında bunlar adice bir bahaneydi. Milletin özünün yüreği doludu. Millet özü öz talihini halleleme için bugün artık bütün kuvvelerini seferberliğe almaktadır. Ve bütün güneyli Azerbaycan halkı bugün tam asıklığıyla, dakikliğiyle başa düşür ki o bu halk dünyanın en zavallı, en yaralı, en mehkum halklarından biridir. Bunu halk başa düşür, edilir. Ona göre Güney Azerbaycan'da ben ele başa düşürüm ki ben sefer olduğum vaxtada faallaşma günü günden artırdı. Ben. Halk düşmanın dostuyla düşmanını başa düşürdü. Tesadüfi değildir ki burada e, ben e, İran'da işleyerken ben özüm müşahideler yapardım, özüm görürdüm, seyrediyordum ki adi bir Ermeni haçına Azerbaycan Türkçünden daha çok devlet seviyesinde ehemmiyet verilir. Kıymet koyulur. İran'da iki dil Ermeni ve Fars dili devlet seviyesinde hususi ee, bu, bu dillere kaygı gösterilir. Bu diller devlet dilinden çevrilmiştir. Yüz bin Ermeninin dili devlet dilden çevrilip ama dört milyona yakın Azerbaycan Türk'ünün dili bugün Güney Azerbaycan'da ölü dilidir. Bu halk öz geçmişinin tarihini menevi, milli değerlerini öğrenebilmir. Öz musibisinin doğma dilinin yüzüne hasret kalmıştır. İdaralarda bu dil işlenmir. İdaralarda Farsçanı bilmeyen Azerbaycan Türklerine karşı bir hakaret, bir yukarıdan aşağı bakma özünü gösterir. Yani bugün dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir ülkesinde Azerbaycan Güney Azerbaycan Türkleri kimi ikinci ele bir halk yoktur ki bu kadar şöyle nöker vaziyetinde yaşamış olsun. Azerbaycan Türkleri bugün bu köle vaziyetindedir. Onların en adı insanı, beşeri, milli hukukları yoktur. Hansı halk buna dözebilir? Hiçbir halk buna dözebilmez. Sayın Aliyar Bey. baş veren hadiselerin esas sebebi buna bağlıdır. Sayın... Yani Güney Azerbaycan'da insan hukukları, Azerbaycan Türklerin hukukları amansız şekilde, çabuk şekilde bozulur. Daha yeraltı, yerüstü servetlerimiz Fars rejimi tarafından garat olur. Milletin menliği, şerefi alçaldılır. Böyle olan meganda tabidir ki halk ayağa durmalıdır. Bütün kuvvelerini seferberliğe almalıdır. Öz talihini düşünmelidir. Öz geleceğini düşünmelidir. Balalarının talihini düşünmelidir. Akı, bir halk bu kadar e, e, zillete, hukuksuzluğa dözebilmez. Bizim Azerbaycan'ın parçalanması yakin bilirsiniz. Ha, bütün dünyaya bellidir ki Türkistan ve Türkmençay müqavlesiyle bağlı olmuştur. Bu müqavleler ölü müqavlelerdir. Bu müqavleler bugün hukuku kuvvesini itirmiştir. Bu müqavleler Gülistan Türkmençay müqavlesi kıyamet gününe kadar nezarda tutulmur. Bu, kuvve, bu iki e, 90 illik ömrü var idi. Bu 90 yıl çoktan ötüp geçmiştir. Şimdi 193 yıldır, 200 ile yakınmış ki bu müdavirler bağlanmış ve bu ölüm müdavirler esasında Azerbaycan iki yere parçalanmıştır. Ve Azerbaycan'ın şimal istesini şimal istesinden Ruslar çöküp gitti. Öz ıı, bu torpakları yani Azerbaycan'ın şimalını bu halkın ihtiyarına verdi. Ben... Yani Gülistan Türkmenistan müdavirasını bağlayan taraflardan biri Azerbaycan'dan elini çekti. İkinci taraf ise avtomatik olarak yani İran taraf ise avtomatik olarak artık onun imzası kuvvesini itirmiş olur. Böyle bir vakta biz Azerbaycan Türkleri öz talihimiz zorunda düşünmeliyiz. Mübarza Beni hak alemde böyle tebliğat, teşkilat şey yaparmalıyız. Neye göre? dünyanın müxtəlif ülkelerine səfələnmiş Azerbaycan turistləri xüsusilə bizim varlılarımız, sərmayədarlarımız, imkanlı adamlarımız ...Azerbaycan uğrunda maddi mənəvi destek göstərməsinlər. Onlar göstərməlidir. Ama bunun için biz təşkilatlanma aparmağı bacarmırıq. Biz təşkilatlanmalıyıq. O insan ki öz xalqına kömək eləmək istəmir, Veyahut da bundan boyun kasırı, veyahut da saklığımız eliyor, riyakarlık eliyor, ikiyüzlüğü gelir, gelir, gelir dönüşlüğü gelir... Ona karşı biz, onlara karşı faal barza parmalıyız. Biz milletimizin içerisinde bir duruluk, bir aydınlık, manevi yetkinlik yaratmalıyız. Azerbaycan, Güney Azerbaycan'ın siyasi milli şuurunu inkişaf edilmesi için öğün tedbirler hayata, emeli tedbirler hayata geçirmek lazımdır. Bunu sözünden yok, emeli işte göstermek lazımdır. Ben defalarla teşrif etmişim ki az Bakı şehirinde, Kence'de, Laksıvan'da, dünya Azerbaycanlıları o üniversiteler açılsın. Azerbaycan balaları gelsin öz ana dilinde tähsil alsın. Ana dili ana dilinde tähsil almayan halkın siyasi milli şuuru yetkinleşebilmez. Öz ana dilinde tähsil almayan halk çamala çatmaz. Özünü dert Öz hakkını başa düşmez milletinin layakatini, şerefini lazım seviyede kıymetlendirmeyi bacarmaz. Bunun için biz Azerbaycan devleti, Azerbaycan Respublikasında dünya Azerbaycanlılarının tahsil alması için şerait yaratmalıdır. Biz bunu etmesek, biz Güney Azerbaycan'ın siyasi milli şuurunu inşa için meyyan tekan verebilmeyeceğiz. Bakı şehrinde Slavyan haklarının üniversitesi nesillerdir faaliyet gösterir. Ama Türk haklarının üniversitesi yoktur. Biz Türk halkları birbirimizin dilini bilmirik. halada yaratmıyoruz. Türk halkları birbiriyle Rus dilinde, İngiliz dilinde danışır. Alakalar yaradır. Böyle olan şerahette Türk birliği tenezzüle doğru gelir. Ve bütün dünya Türkleri elbette bilmelidir ki Güney Azerbaycan Türkiye ile Orta Asya arasında menevi bir körpüdür. Güney Azerbaycan'ın azad olması Karabağ'ın, Gerbi Azerbaycan'ın, Borçalı'nın, Zengezur'un, Gölçen'in azad olması demektir. Biz Karabağ'dan önce Güney Azerbaycan'ın talihini düşünmeliyiz. Karabağ'dan önce Güney Azerbaycan azad olmalıdır. Güney Azerbaycan azad olmasa Azerbaycan'ın bütünlüğünü biz temin edebilmeriz. Bütün Türk dünyasının bütünlüğü de, Azerbaycan'ın da bütünlüğü, Güney Azerbaycan'ın talihinden bir başkasılıdır. Ve buna göre tesadüf değildir ki, bizim düşmanlarımız, Kuzey ile Güney Azerbaycan arasında o sınırlara, serhatlara çalışırlar ki bu serhatlar... bozulsun. Kuzey ile Güney ar arasında olan körpüler dağıtılsın, alakalar kesilsin. Bizim hiçbir birbirimizle hiçbir alaka ünsiyet yaratmayak. buna göre de Güney ile Kuzey Azerbaycan arasında çatırıp başka halkları yerleştirirler. Biz bunu başa düşmeliyiz. Bu gelecek böyle Azerbaycan'ın yeniden parçalanması, yeniden bölünmesi için e, meygen imperialist kuvvelerinin bu nakşasıdır. Yani bu hazırlık işleri görülür. Biz Düşmanlarımızın bize karşı meşrili, iyileşen, rezil planlarını bozmak için biz indiden böyle hazırlık işleri görmeliyiz. Şuurumuzu, idrakçımızı, halkımızın şuurunu, idrakçını oyatmalıyız. Halkımızın, gerçekte olan bütün insanlarımızı oyatmalıyız.